Evet arkadaşlar, ben Nebahat Güngör. Kanalıma hoş geldiniz. Şimdi Eyüp Peygamberimizin sabır makamına geldik. Ziyaretimizi yapalım bakalım. Annem de telefonunu kurcalıyor.
Erkekler içeri alıyorum.
Abla, fotoğrafta çıkacağım.
Anne hadi gel.
Tamam, gidiyoruz. Hadi. Ne var? Biz eskiden aşağıya gidiyorduk. Av kulbe nine, nemeş nake, nemeş habike. Ne baş? Ne baş kulbe böyle?
Aa, bak çok güzel ışıklı burası.
İçeride kamera
Kadın yanlış namaz kılıyor.
Olsun.
Ne oldu?
Ha, ne baş?
Ne diyor abla?
Namaz kılıyor da yanlış kıbleye kıldı.
Namaz kılınıyor burada.
Kılınmak yasakmış da çabuk çıksınlar diye de. Evet, Hazreti Eyüp'ün makamından çıktık. Burada kuyusu var. Bu kuyu şimdi kapatmışlar, burada izdiham oluyor diye. Şifalı su. Suyu şimdi karşı tarafa. Şimdi biraz sonra orayı da çekeceğim. Bu da camisi. Az önce burada namazımızı da kıldık. Bu kuyudan suyu alıyormuş. Şifalı suyu kapattılar böyle.
Burada da kuyu hakkında bilgileri var. Türkçe ve İngilizce olarak. Şimdi şifalı sudan da biraz alalım, içelim. Elimizi yüzümüzü yıkayacağız. Burada suyu almak isteyenler bidonlarını alıyor, ücretli.
Bunları nerede dolduruyorlar? Bunlar kaç para?
Bütün bu sular hepsi aynı mı? Aynı.
Sad suresinin 41. 42. ayeti yazıyor. Kulumuz Eyüp bundan hatırla. O vakit Rabbine nida etmişti. Gerçekten şeytandan bana yorgunluk ve azap verici şeyler dokundu. Ayağını yere vur. İşte bu hem yıkanılacak hem de içilecek serundu. Şifasını buradan söylüyor. Ra'd suresi.
Bilmiyorum, hiç görmedim.
Yeter.
Görmedim. Çok güzel bir yer.
Şimdi Balıklı Gölet tarafına geçiyoruz. Burada da güzel bir camisi var. Annem aldı baharatları, önden önden gidiyor.
Ayşe çabuk.
Şöyle dağın içinde bir mağara olarak orada doğmuş. Anne poşeti ver. Anne ver poşeti. Şöyle bir büyük bir avlusu var. Anne, anne sana sesleniyor.
Ha?
Geçen sene biz burada akşama kadar kaldık. Burada namaz kıldık, burada kaldık.
Ha?
Geçen sene.
Bediüzzaman zamanında Said Nursi Hazretleri'nin ilk defin edildiği yermiş burası. Şurası da.
Bu İbrahim Peygamber'in camisi.
Böyle büyük bir mescit var, cami var. Sakalı Şerif bu cami içerisinde herkese açılmış.
Gideyim fotoğraf çekeceğim. İçeriye gideceğim ben.
Ayşe gel bakın burada ne var?
Sakalı Şerif var anne. Anne, Sakalı Şerif var.
Ha?
Sakalı Şerif var. Bayanların orası, erkeklerin orası. Ayşe abla buraya.
Gel gel.
Şimdi Sakalı Şerif'i de tavaf edelim, görelim. Her camide bulunuyor ama Ramazan'da genelde açılıyor, insanlara gösteriliyor. Burada devamlı açık.
Ne var burada?
Sakalı Şerif. Sakalı Şerif var.
Hani nerede var?
Bilmiyorum ki. Hı, burada bulunuyor.
Anneciğim dua et ondan sonra. Hadi dua et ya, arkamıza bekleyenler var. Arkamıza bekleyenlerimiz var.
Dikim jimeta Muhammedin. Ya Rabbi, xwe dikim jimeta Muhammedin. Ku pêşê me xurt elhamdülillah. Hacı Sema te tuletê wî girtî bî ji me bavê jor qurban.
Tamam, biz de bu camideyiz. Şimdi biz de namaz kılmaya geldik.
Evet, dualarımızı da ettik. Şimdi Balıklı Göl'e çıkıyoruz ya Rabbi. Evet, Sakalı Şerif'i de gördük. Dualarımızı ettik. Şimdi balıkları görmeye gidiyoruz. Şu an akşam ezanı da okunuyor.
Ya ezan-ı şerif okunuyor namazı.
Burada da büyük bir abdesthane yerleri var.
Canlı mı?
Anne, namaz yeri orası.
Namaz.
Namaz. Anne, namazı burada kılacağız. Orada kılacağız yine.
Kim?
Namazı orada kılacağız. Onlar abdest almaya gidiyor.
Ha, iyi hadi gel.
Evet, akşam namazımızı kıldık. Buraya da şimdi bir gelin geldi. Eyüp Sultanlara, Hazreti İbrahim'e hep oralara bir gelin ya da sünnet çocukları geliyor.
Şimdi balıkları görmeye gideceğiz. Bayağı bir geç kaldık. Bayağı turistler de geliyor. Hem yerli hem yabancı. Burası bayanların mescidi. Burası erkeklerin mescidi. Namaz kıldıkları yerler. Evet, balıkların oraya gidiyoruz. Böyle bir şadırvanlı abdest alma yerleri var burada. Evet. Akşam oldu, bakalım balıkları görebileceğiz mi? Bir de o var. Turla geldik. Biraz sorun çıktı otelle ilgili. Onun 3-4 saat neredeyse otel yerleştirme sorunu çıktı. Evet. Şöyle bir yer. Yanına oturma yerleri yapılmış. Yani turistliğe çevirmiş. Her yerde olduğu gibi. Tabii biz böyle balıkları nasıl göreceğiz? Oo, tekne de düzenlemişler burada. Sen neredesin? Evet, tekneyle bir de tur atılıyor.
Balıkları canlı çekiyor.
Balıklar gözükmez şimdi. Aa, gözüküyor.
Gözüküyor.
Evet, balıklar gözüküyor. İçinde yavrular da var.
Dediğin gibi görmüyor musun?
Doğum yapmışlar. Haberler bir yerde gösterdi. Balıkların çoğu ölmüş. Azalmış balıklar. Balıkların hepsini evet. Yine maşallahı var hepsinin.
Evet. Balıklı Gölümüz. Bak nasıl odun gibi olmuşlar Allah.
Burada da ayrı bir bölümü var. Burada da gözüküyor ama ışık yok burada, karanlık birazcık. Gerçi şeyin ışıkları geliyor yine. Şurada bir köprü yapmışlar. Geçiş yerleri. Her yer turistik. Kafeteryalar. Oturma yerleri. Öyle yapmışlar.